Beni affet Ritik. Seni yanlış anladım. Ankush Raheja ile birliktesin sandım. Ama, ama sen yine masumsun. Yılan kristalini aileni korumak için aldın. Ve ben seni yanlış anladım Ritik. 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 Ritik, gözlerini aç. Uyan artık. Uyan Ritik.
Yine kalkanım gibi yetiştin mi? Her seferinde bunu nasıl yapıyorsun? Ne zaman başım belada olsa oraya gelip beni kurtarıyorsun. Sürekli beni mi gözetliyorsun? Genelde benden uzak duruyorsun ama ölmek üzereyken hemen yaklaşıyorsun. Ölümle bir dostluğun mu var?
Lütfen ölüm hakkında konuşma. Şey, hani ben seni aradım ya. Se- senin frenler tutmuyor diye bağırdığını duydum Ritik.
Evet, seninle konuşuyorduk. Ama buraya nasıl geldin söylesene. Burada olduğumu nereden öğrendin? Senin süper güçlerin mi var? Büyücü ya da medyum filan mısın?
Bunu sana nasıl söyleyeyim Ritik? Dinle. Ben yılanım. Bir insana aşık oldum. Ritik, hadi eve gidelim. Çok kötü yaralandım. Gidelim.
Tamam ama Shivanya, bilmek istiyorum. Şehirden uzak, böyle ıssız bir yerde olduğumu nasıl öğrendin Shivanya, söyle. Neden susuyorsun Shivanya? Cevap ver. Buraya nasıl geldin?
Ritik, evde birini telefonda konuşurken duydum. Biri, biri bir başkasına seni öldürmesi için emir veriyordu. Arabanın frenleri kasıtlı olarak bozuldu. Bilerek. Biri seni öldürmek istedi Ritik.
Sen ne diyorsun Shivanya? Ailemden mi? Ailemden kimse olamaz. Sen daha üç ay önce geldin ama seni ne kadar çok seviyorlar. Düşünsene, ben onlarla büyüdüm. Ailemden biri neden ölmemi istesin? Bizde herkes birbirini çok seviyor. Herkes birbirine çok güveniyor. Biri nasıl? Shivanya, sen mutlaka yanılıyor olmalısın. Bu imkansız, hadi. Kimin sesiydi söyle.
O senin babandı. Ankush Raheja.
Sen, sen işe yaramaz bir bahçıvansın ve hep öyle kalacaksın. Şu ana kadar bir işi bile düzgün yapmadın. Biraz iyi giyinince üst sınıfa geçeceğini mi sanıyorsun sen? Peki işleri kim yapacak, babam mı? Ha? Adamlarını göndererek bunu engelleyemez miydin? Cevap ver. Hadi cevap ver.
Hayır.
Söyle.
Hayır.
Şimdi yılan kristalini babam mı alacak yoksa eğittiğin bir yılan mı? Ritik elimizde diye o yüzden Ritik'in babasını öldürdüm. Aslan parçan yılan kristalimi getirdi. Ve şimdi de, şimdi de getirebilirdi ama nasıl, nasıl getirebilsin? Getiremez çünkü onu öldürdük. Onu öldürdük, onu öldürdük. Para gitti, Ritik gitti, kristal gitti. Ah, hayır. Şimdi elimde sadece evimdeki düşman kaldı. Yani sen, sen bahçıvan, o sensin. Sen bunca yıldır bir işi bile halledemedin. Sen işe yaramazın birisin. Duydun mu? Git. Hadi git. Gözüm görmesin seni. Hadi. Yılan kristali gitti. Yılanlar onu aldı gitti. Elimiz bomboş. Elini çırpmaya devam et bahçıvan. Hepsi senin yüzünden.
Ama sen dedin, öldür dedin. Ve ben de adamlarıma emir verdim. Sonra bana durdurmamı söyledin. Ama o zaman iş işten geçmişti.
Kes sesini! Kes sesini dedim. Bana itaat etseydin bugün işler farklı olurdu. Ne beynin var senin ne de düşünme yeteneğin. Artık boş ver. Unut gitsin. Yapacak bir şey yok. Şimdi, şimdi bir çıkış bulmalıyım. Nasıl bir çıkış?
Ama ama şey... Bir, bir çıkış yolu bulmadan önce aileye Ritik'in ölümünü nasıl açıklayacağımızı düşün. Nasıl? Nasıl? Ha?
<laughs> Oğlum. <laughs> Oğlum. <laughs> Niye bizim başımıza bunlar geliyor?
Ağlama ağlama, sakin ol. Sakin ol, tamam.
Oğlum, benim canım Ritik'ime ne oldu?
Sakin ol, tamam.
<laughs> Söyle, benim Ritik'im nerede? <laughs> Ritik'im.
Sakin ol, sakin ol. Sakin ol, sakin ol, tamam, tamam. Sakin ol, sakin, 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 tamam, sakin, sakin. Sakin.
Bahçıvan, yıllarca bir sürü bitkiyi suladın, öyle değil mi? Ha? Benimkiler gibi hiç su gördün mü?
<laughs> Sahteymiş. <laughs> Ben de gerçekten üzüldün sandım. <laughs> Sen var ya, sen çok zeki birisin. Evet. Bu kadar kurnaz olmayı nereden öğrendin? <laughs> Şapka çıkarıyorum.
<laughs> Benim sevgili bahçıvanım.
<laughs> Vurma.
Vurmayacağım. Ben seni çok seviyorum.
Öyle mi?
Sana neden vurayım? Sen bahçıvansın. Canım bahçıvanım. Sen toprağı işlersin, değil mi?
Evet, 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 evet.
Şimdi aklını da işle. Hiç durmadan aklını. Hadi aklını.
Sen kimden bahsettiğini biliyor musun? O benim babam, benim her şeyim.
Buna inanmanın zor olduğunu biliyorum Ritik. Ama bana güven lütfen. Ben onu telefonda konuşurken duydum. Bir başkasına seni öldürmesi için emir veriyordu Ritik. Ölümün kaza gibi görünecekti.
Sus! Yeter Shivanya, yeter. Bir kelime daha etme. Babam hakkında bir söz daha istemiyorum senden. O sadece babam değil, aynı zamanda arkadaşım benim. O beni çok sever. Bana hayat vermişken canımı neden alsın? Hayatıma sadece birkaç ay önce girdin. Babamsa beni dünyaya getirdi, beni büyüttü. Canımı neden alsın? Bana istediğim bütün mutluluğu o verdi.
Nasıl anlatacağım? Onun için sadece bir piyonsun. Yılan kristalini almak için bir maşasın. Seni sevmiyor. Seni yıllardır kandırdı. Seni kullanmaya çalıştı. O senin baban değil. Nasıl anlatayım? Eğer anlatırsam nasıl öğrendiğimi soracaksın. Ve ben sana bir yılan olduğumu anlatamam. Bunu yapamam.
Shivanya, o benim babam. Benim babam.
Evet ama seni öldürmek istiyor. Nedenini bilmiyorum. Nedenini sen bulmalısın. Bunu öğrenmelisin.
Sen delirmişsin. Babam beni neden öldürecek? Bunu mu öğrenmeye çalışayım? Ve bunu sen yanlış anladığın için mi yapayım? Ölsem bile ona bunu sormam.
Ritik, beni sevdiğini söylemiyor musun? Eğer seviyorsan bir kez güven. Beni bir kez dinle lütfen. Bir kez olsun gerçeği öğrenmeye çalış Ritik. Eve döndüğümüzde bu sefer gerçeğin ne olduğunu öğrenmeye çalış. Eğer hatalı çıkarsam o zaman sen ne istersen yaparım. Ben sana söz veriyorum. Ritik, eğer gerçekten beni seviyorsan bana söz ver. Bu sefer gerçeği öğrenmeye çalışacaksın. Lütfen Ritik.
Ritik, keşke bu acı gerçeği sana anlatabilseydim.
İkisi de aynı anda kayıp. Yani kristali alan kişi buradaki adamdı o halde. Seşa, git. Çabuk git ve o adamın nereye gittiğini bul. Onu bul. Yılan kristali onda olmalı. Parlayan ışığı kırk kilometreden görünür. Kristalin ışığı seni ona götürecek. Sen yılansın Seşa. Yeteneklerin seni kristale götürecek. O bizim mirasımız. Ve siz yılanlar muhafızsınız. Git Seşa, git.
Tamam peder. Onu mutlaka bulacağım. Mabedimizin kristalini kimse alamaz. Ne bir insan ne bir şeytan. Gidiyorum efendim. Nereye gidiyor? Takip edeyim.
<laughs> Bu hazırlıkları parti için yapmıştım. Ama artık bu çiçekleri parti için kullanamayacağız. <laughs> Cenazede kullanacağız. Neden, neden bunlar benim oğlumun başına geldi? Keşke onun yerine ben ölseydim. Ben yaşayıp ne yapacağım? Oğlum ne kadar masumdu. Herkes onu severdi. Onun kime ne zararı dokundu? Kime ne zararı dokundu?
Anne. Anne, lütfen sakin ol lütfen.
Ne kadar, ne kadar iyi bir oğlumuz vardı.
Anne.
Ne kadar iyi bir kardeşiniz vardı.
Evet.
Ne kadar iyi bir kocaydı.
Anne.
Ama neden böyle birdenbire öldü?
Anne.
Neden? Neden?
Anne.
Mutlaka Anki, Anki mutlaka ona birinin gözü geldi.
Neden?
Anne.
Neden? Gidip bizi bu halde bıraktın? Neden?
Dede olmak istiyordum. Daha dede olacaktım.
Anne tamam, tamam anne.
Evet.
Kollarıma torunlarımı alacaktım.
Evet.
Onları sırtıma bindirip gezdirecektim.
Anki.
Ritik, neden gittin? Nasıl, nasıl da mutluydu. Ne kadar da heyecanlıydı.
Anki bu genç yaşında gitti. Ben onu nasıl unutacağım?
Anne?
Benim oğlum gelmiş. Anki, Ritik'im gelmiş. Sen hayattasın. Sen hayattasın oğlum. Buna inanamıyorum. Biz sandık ki. Buna inanamıyorum. E, neyse neyse boş ver. Biz bir haber aldık. Sen, sen bir kazada ne haldeydik oğlum bilemezsin. Ama şimdi seni hayatta görünce çok sevindim oğlum. Çok sevindim.
İşte kristal anahtarım döndü. Artık şansım dönüyor.
Oğlum, ne haldeydim bilemezsin. Ben de ölmüştüm. Ruhum bedenimden çıkıp gitti sandım. Berbat haldeydim. Bitmiştim. Ama artık hiçbir önemi yok. Buradasın.
Evet.
Yamini. Artık beni hiç kimse üzemez. Kimse beni üzemez.
Evet.
Bu gözyaşlarının hepsi yalan Ritik. Seni nasıl inandıracağım? Ankush Raheja alçak bir adam. Senin ölüm tuzağını kuran oydu.
Baba, ben iyiyim. Acaba frenler neden birden bozuldu? Ama neyse, ucuz kurtuldum.
Abi, çok korktuk.
Ben daha yeni kendime geldim.
Sen bizim her şeyimizsin.
Evet.
Shivanya, kızım, sen Ritik'i nasıl buldun? Söylesene.
Anne, kaza yapmadan önce Shivanya ile telefondaydık. Dışarı gitmekten bahsediyorduk. Shivanya olmasaydı eve dönemezdim anne.
Ritik ne zaman zorda kalsa sen gidip onu kurtarıyorsun. Bugün, bugün bir kez daha Ritik eş olarak iyi ki seni bulmuş dedi.
Teşekkür ederim kızım. Teşekkürler. Bugün oğlumun hayatını bir kez daha kurtardın.
Anne, Ritik'e mümkün olduğunca yardım etmek benim görevim. Ona bir şey olmasına hiçbir şekilde izin vermem ben.
Evet.
Hadi millet, artık iyiyim. Bu kadar hazırlık yaptık. Kutlamayı yapalım. Baba, doğum günün unutulmaz olacak. Hiç unutmayacaksın.
Biliyor musunuz? Doğum günümü Ankush Reheja tarzında yapalım. O zaman unutulmaz olur. Tamam mı?
<laughs> Hadi gelin.
Hadi kutlayalım hadi.
Hadi.
Hadi baba.
Hadi.
Ankush Raheja çok tehlikeli. Ritik bu evde güvende değil. Ama ben onu koruyacağım. Onu her şeyden koruyacağım. Ta ki o bütün gerçeği öğreninceye kadar.
Ne? Yılan kristalini mi aldı? Yılan mı aldı? Nasıl? Siz nasıl sersemlersiniz? O kristali koruyamadınız. Onu almanız için çok uğraştım halbuki. Durmadan tören üstüne tören yaptım sizin için. Unutma. Benim de yılan kristalinde payım vardı. Ve sen Yamini, beş katilin içinde en akıllıları sendin. En açık göz olanları sendin. Katillerin en kötüsüydün. Onların lideriydin. Kristali kimin aldığını nasıl fark etmedin? Yılan kristalini bir yılana verdin. Ve onun bir yılan olduğunu anlayamadın bile. Anlamıyorum. Ya aklını kaçırdın ya da artık zeki değilsin.
Guruma, bu yılanlar çok uyanık, çok zeki. Sen onlara gününü gösteremezken ben ne yapabilirim? Sayısız kere bu yılanlara saldırdın. Sen onları öldüremezken ben ne yapabilirim? Hadi anlat.
Sen bir şey yapamazsın Yamini. Sen bir belasın. Bütün tehlikelerden bir şekilde kurtulmayı başarıyorsun ve ben ne yapabilirim diye işin içinden çıkıveriyorsun.
Guruma, sen de biliyorsun. Yılanlar çok güçlü. İstedikleri şekle girebiliyorlar. Hatırlasana, bir keresinde senin şekline bile girdi. Artık herkese o acaba yılan mı diye bakıyorum. Aileme her baktığımda onların içinde sanki birer yılan var sanıyorum. Artık ayırt edemiyorum kim yılan kim insan. Karşımdaki yılan mı yoksa insan mı diye düşünmekten gerçekten kafayı yiyeceğim.
Sen, sen nasıl bir korkaksın Yamini? Umarım sen yılan değilsindir. Ha?
<laughs> Evet. Sen yılansın. Ben de yılanım. Kocan yılan. Çocukların yılan. Hepimiz yılanız. Hepimiz yılanız. <laughs> Ama artık bu sona ermeli. Kesinlikle bitmeli. Ama bunun için bir tek çözümüm var.
Nasıl bir çözüm Guruma?
Kristali bulmak için gizli silahım var. O da oğlun Ritik. Ve benim de kendi silahım var. Yılanları bulacak bir şey. Silahım yılanları bir anda bulacak. O da bir yılan.
Öyle mi? Kim o?
Sürekli senin işlerinle uğraşmıyorum güzelim. Kendi güçlerimi kullandım. Bir yılan yaptım. Benim yılanım. Benim. İşte o geliyor. <laughs> Baksana Yamini.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.